Türkiye'miz maalesef Ramazan ayına kuyruklarda giriyor. Halkımız ucuz ayçiçeği yağı, ucuz et, bakliyat, ekmek alabilmek için saatlerce kuyrukta bekliyor. O kuyruklara şahit oluyoruz. AK Partinin yanlışlarının ceremesini milletimiz çekmeye devam ediyor. Avrupa'sı, Amerika'sı bir oldu. Şeker fabrikalarını özelleştirin, pancar ekmeyin, çiftçiye destek vermeyin dediler. Türk şeker fabrikaları satıldıktan sonra %65 olan şeker fabrikalı kapasitesi %35'e düştü. Piyasada şeker bulunmuyor. Türk şeker fabrikaları da sanayiciye ne yazık ki şeker satmıyor ve sanayimiz de son derece güç durumda. Tarımda dışa bağımlılık yüzünden kuyruklar var, yokluklar var ve gerçekten de pahalılık had safhada. Şöylesine bir bakıyorum. Bir kilo domates benim cennet vatanımda, güzel ülkemde adeta lüks olmuş 15 lira. 5 litrelik ayçiçeği yağı 200 TL olmuş. Kuyruklarda beklediğimiz, çocukluğumuzda büyük bir heyecanla gittiğimiz pidemizi almak için, o pideyi almak için saatlerce beklediğimiz pidemiz 5 lirayla 6 lira arasında olmuş ve pidemiz de ne yazık ki küçülmüş. Milletimiz Ramazan öncesi kara kara düşünüyor. Mutfaklarda huzur yok, evlerde inanın ki neşe yok. Ve bu iftarda kimse kimseyi iftarda nasıl davet edeceğim diye büyük bir endişe ve büyük bir sıkıntı içerisinde. Mübarek Ramazan ayının bereketini inan ki kaçırdılar. Bu aziz millete Ramazan sevincini adeta çok gördüler ve inanın ki bu mutsuzluğun sebebi 20 yıldır ülkemizi yöneten AK Parti iktidarıdır.